Merhaba sevgili anne ve babalar, ben Ayşe öğretmen. Yararlı bir etkinlikle Neşeli Zeka kanalında yine karşınızdayım. Bu hafta çocuklarınızın dil ve konuşma becerilerini geliştirecek çok önemli bir etkinlik sunacağım sizlere. Bu etkinlikte resimli kartlardan yararlanacağız. Konuşma ve ifade edici dil becerilerinde nesneler ve oyuncaklar kadar resimli kartlarında çok önemi büyük. Evet, bu kartlardan çok verimli bir şekilde yararlanıyoruz. Bu etkinliğimizde de resimli kartlara ihtiyacımız var. Bu etkinliğimizin adı olay sıralaması. Evet, kartlarla bir olayı, bir eylemi, bir hikayeyi canlandıracağız. Evet sevgili ebeveynler, bu çalışmaları yaparken birçok yeteneğinizi keşfedeceksiniz. Çocuklarınızın ilgisini çekmek için beden dilini, yüz mimiklerini çok iyi kullanmanız gerekir. Haydi bakalım şimdi eğlenerek öğrenme zamanı. Yine etkinliğe çocuklarınızın ilgisini çekerek başlamalısınız. Evet, gel bakalım. Bak neler var burada. Çok güzel çalışmalar yapacağız. Senin de çok hoşuna gidecek eminim. Bak bak bak. Aa, burada ne var böyle? Bir kedi. Ah, minik bir kedi bize gelmiş. Nasıl ses çıkarıyordu kedi? Söyle bakalım. Miyav. Evet, çok acıkmış bu kedicik. Miyav. Karnım çok acıktı. Ne verelim kediye? Evet, kedi süt istiyor. Evet, kediye süt verelim. Haydi bakalım söyle. Kedi süt içti. Sen de tekrarla bakalım. Kedi süt içti. Eğer çocuğunuz cümle aşamasında değilse ona sorular sorarak tek tek cevaplamasını isteyin. Bu ne? Kedi. Evet, kedi, çok güzel söyledin. Nasıl ses çıkarıyor kedi? Miyav, miyav. Acıkmış mı kedi? Evet. Ne istiyor kedi? Süt. Evet, bu bir süt diyerek tek tek kelimeleri söyletebilirsiniz. Aa, bak, bak kim gelmiş bize, bak burada ne var?
Bir bebek. Evet, bu bir bebek. Bebek de çok acıkmış. Enga, enga. Ay çok acıktım bebek. Ne verelim bebeğe? Süt. Evet, bebek de süt istiyor. Bak, biberon. Evet, bebek biberonla süt içiyor değil mi? Hadi söyleyelim bakalım. Bebek süt içti. Hadi sen de tekrarla. Bebek süt içti. Aferin, çok güzel söyledin. Oh, ah, oh, ne var elimde, bak kim gelmiş. Bir misafir gelmiş bize. Bakalım kim gelmiş. Aa, dede. Dede gelmiş. Bu dede. Dede ne istiyor biliyor musun? Çay. Evet, çay istiyor dede. Hadi bakalım söyleyelim. Dede çay içti. Sen de tekrarla. Dede çay içti. Evet, kelime düzeyinde ise tekrar sorular sorun. Bu kim? Dede. Bu ne? Çay. Evet, dede çay içti. Oy, kim varmış burada? Bakalım bakalım kim gelmiş? Aa, bu bir abi. Mete. Kim bu? Mete. Mete'nin de karnı çok acıkmış. Mete ne istiyor biliyor musun? Makarna. Evet. Mete makarna istiyor. Neyle yiyecek makarnayı? Çatalla. Evet, çatalla yiyecek. Hadi söyleyelim bakalım. Mete çatalla makarna yiyor. Bu ileriki düzeylerde yapılacak bir çalışma. Kelime sayısı arttıkça kurallı cümle çalışmasına geçebilirsiniz. Hadi söyle bakalım yavrum. Kim bu? Mete. Mete ne istiyor? Makarna. Makarnayı neyle yiyecek? Çatalla. Mete çatalla makarna yiyor. Aferin, çok güzel söyledin. Evet sevgili ebeveynler, şimdi bizim minik yavrularımızla yaptığımız çalışmalara bir göz atalım bakalım. Bebek.
Bebek.
Bebek çok acıkmış.
Bebek şöyle
Inga, ınga diyor.
Enga enga diyor.
Evet, ne verelim bebeğe?
Yaman.
Evet, süt verelim, olur mu?
Verelim.
Evet, biberonla süt verelim.
Yaman.
Oh, ne oldu öyle?
Oh.
<laughs> Hadi.
Ya.
E, evet.
Oy.
Kapımı çalıyor öyle.
Bir şey ya.
Oh. Öyle bak. Hadi söyle bakalım. Bebek süt içti.
Bebek. İstesik.
Evet. Aferin oğluma, çok güzel söyledi. Bakalım burada ne varmış başka? Aa, aa, kedi.
Kedi.
Kedi nasıl ses çıkarıyor? Miyav. Evet, nasıl ses? Miyav. Çok acıkmış, çok acıkmış. Çok acıkmış. Evet. Çok acıktım de ne verelim? Ne verelim kediye?
Sık.
Evet, süt verelim. Hadi bakalım söyle. Kedi.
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 Süt içti.
Sık iste.
Söyle.
Miau.
Kedi.
Kedi.
Süt içti.
Sık. Sık iste.
Aferin sana. Çok güzel. Minik çocuklarla bu çalışmaları yapmak gerçekten çok keyifli. Evet sevgili ebeveynler, bu çalışmaların hepsini birden yapmaya kalkmayın. Çocuğunuzun ilgisinin en yoğun olduğu zamanları seçmelisiniz. Çocuğunuzun dikkatini dağıldığını fark ettiğiniz an hemen çalışmaları bırakın, ısrar etmeyin. Göreceksiniz gerçekten de çok verimli olacaktır. Yine farklı videolarımla karşınızda olacağım. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalına abone olmayı unutmayın. Videolarımla ilgili görüşlerinizi, sorularınızı açık yorumlar köşesinden bana iletebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.